Amerika Kongresi yeni dönem çalışmalarına başlıyor. Kongrenin en önemli gündem maddelerinden biri hükümetin kapanmasını engellemek olacak. Öte yandan Cumhuriyetçi Partililer Başkan Joe Biden hakkında görevden azil soruşturması açılması için de baskı yapıp yapmama konusunu ele alacak. Kongre hükümetin kapanması tartışmasıyla yaz tatiline girmişti. Eylül ayında da yine aynı gündemle başladılar mesaiye diyebiliriz. Senato'da önlerinde de bu ay sonuna kadar kısa bir süre var. Hükümetin borçlarını ödeyemez duruma gelip kapanmasının önüne geçmek için. Hemen Serhan Akif Akyıldız'a dönelim. Serhan, neler aktarırsın?
Evet, Kongre senin de söylediğin gibi aslında benzer tartışmalarla kapanmıştı. Benzer tartışmalarla yeniden açılıyor. Senato'da az önce Mitch McConnell bir konuşma yapıyordu. Cumhuriyetçi azınlık lideri. Kongrenin önünde iki önemli konu var Eylül ayı için. En önemli konu hükümetin kapanıp kapanmayacağı ve aslında bir nevi resmen işbaşı yaptıklarında diyelim Temsilciler Meclisi alt kanadı gelecek hafta. Önlerinde sadece on bir günleri olacak hükümetin kapanıp kapanmayacağını belirlemek açısından mali konularda, bütçe konusunda uzlaşması gerek Cumhuriyetçilerle demokratların, ama bu konuda biraz iki uç noktadalar diyebiliriz. Özellikle Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçiler arasında bir birliktelik yok bu konuda. Aşırı sağcı kesimin istekleri büyük ihtimal demokratlar tarafından kabul edilmeyecek ki aşırı sağcıların bazı istekleri kendi part, bazı kendi parti üyeleri tarafından da kabul görmüyor diyebiliriz. İşte bu çerçevede aslında bütün yük biraz Temsilciler Meclisi'nin Cumhuriyetçi Başkanı Kevin McCarthy'nin üzerine yükleniyor gibi. Kevin McCarthy parti içinde bir uzlaşma bulmak zorunda. Bu çerçevede aşırı sağcı kesim eğer tavrını daha da katılaştırırsa, şartlarında diretirse Kevin McCarthy'nin demokrat oylara ihtiyacı olacak gibi, ama böyle bir durumda da aşırı sağcı kesim ki partide özgürlük kanadı olarak niteliyorlar kendilerini, Kevin McCarthy'nin koltuğu tehlikeye girebilir. Hatırlayacaksın, Haziran ayında da benzer bir senaryo yaşanmıştı. Amerikan devleti borçlarını ödeyemez hale gelebilirdi. Belli bir süre dilimi vardı. İşte son dakikada neredeyse Kevin McCarthy ile Başkan Biden uzlaşmıştı. O dönemde de parti içinde Temsilciler Meclisi'nde aşırı sağcı kanat Kevin McCarthy'ye eleştiriler yöneltmişti, Başkan Biden'a tavizler verdiği gerekçesiyle. Şimdi bu da tabii Kevin McCarthy üzerindeki müzakere baskısını daha da arttırıyor diyebiliriz. Hem parti kendi partisi içinde yapacağı hem de demokratlarla yapacağı müzakerelerde özellikle Ukrayna konusunda yönetimin istediği milyarlarca dolarlık paket var. FEMA'ya özellikle kaynak aktarımı konusunda yönetimin isteği var. Bununla birlikte Cumhuriyetçiler, aşırı sağcı kesim kürtaj konusundaki federal yönetimin desteğinin kesilmesini, azaltılmasını, transseksüellere tedavilerine yönelik onların Tıbbi ihtiyaçlarına yönelik federal yönetimin desteğinin azaltılmasını istiyorlar ki bu istekleri demokratlar tarafından kesinlikle reddedilmesi bekleniyor. İşte bu çerçevede iki tarafın nasıl uzlaşacakları merak konusu. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler hangi noktada uzlaşacaklar? Ama önlerinde çok kısa bir süre var. Sadece on bir gün kalacak. Eğer o on bir günün sonunda uzlaşamazlarsa süre otuz Eylül'de sona eriyor. otuz Eylül'den sonra federal daireler sırayla kapanmaya başlayacak diyebiliriz. Seçimler de yaklaşırken aslında hiçbir taraf bunu istemez ama siyaset bu, belli de olmaz. Önümüzdeki günler oldukça önemli olacak bu açıdan. Mehtap.